Nacar Karavanı standına geldik. Hem karada hem denizde gidebilen bir karavan yapmış. Kataravan yapmış daha doğrusu. Adı Kataravan 6990 Nacar Karavan'ın. Gördüğünüz gibi aşağıda çift dingil var. Hemen böyle görüntüyü gördük dışarıdan. Şimdi içeriye doğru girelim. Burası bakın tekne olarak düşündüğünüz zaman burası teknenin teras kısmı.
Giremezsin zaten bak oraya. Giremezsin zaten. Evet. Döndürüyorsun.
Bakın burada hemen girişte bir oturma alanı var. Masası var burada. Burada yatağa dönüştürüldüğü zaman iki kişi burada yatmada yatabilir. Masa yatağa dönüştürüldüğü zaman. Burada yukarıda dolapları mevcut. Saklama alanları var. Yine bu tarafta da aynı şekilde dolaplar mevcut. Koltuklarda deri tercih edilmiş. Mutfak tezgahına baktığımızda geniş bir mutfak tezgahı var. Cam kapaklı ocak tercih edilmiş. Evyemiz o tarafta. Altında bolca saklama alanı var. Bu tarafa döndüğümüz zaman burada buzdolabı üstünde bir dolap mevcut. İlerlediğimizde hemen burada banyomuz var. Üst tarafta dolapları var. Saklama dolapları. Burası lavabosu. Bu tarafta Thetford'un kasetli tuvaleti mevcut. Burada duşunuzu da alabilirsiniz. Böyle dönecek olursak bakın burada bir dümen var. Bu nedir? Bu tekne moduna geçtiğinizde, suya indirdiğinizde
Koltuk destek.
tekne olarak kullanırken kullanacağınız
Hepsinde ilk önce şurası böyle oluyor. Burası.
elektrikli aksamları, dümen, göstergeler bu şekilde. Burada gene bir deriden dizayn edilmiş köşe oturma grubu mevcut. Burada gördüğünüz gibi büyük bir cam var.
Burada oturup 6 kişi rahatlıkla yemek yiyebilir. Masa aşağı indiğinde yatağa dönüşüp 2 kişilik yatak olabilir burası. Bu hem tekne hem ayrıca karavan olarak kullanılan bir şey. Değişik bir dizayn. Yeni yapılmış, ilk denenen şeylerden biri. Gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde. Gene Nacar karavanın hem karavan hem tekne olarak kullanılan
Değil herhalde.
bir modeli. İçinde şeyi var, dümen şey, motor aksamı şeyi var. Bunu bilmiyorum da öbüründe vardı, bunda da vardır. Normal tekne olarak da kullanılıyor değil mi bu?
Hayır. Sadece karavan bu.
Ha, bu şey değil.
Deniz için değil.
Ha,
O hem deniz hem normal karavan kullanıyor.
bu demin çektiğim denizde kullanılan modeli. Bu normal sadece karada kullanılan bir modelmiş. Ben arkasını bu şekilde görünce bunu da denizde kullanılıyor zannettim. Denizde kullanılmıyormuş. Burada bir balkon, teras şeklinde bir yeri var. Şu parça kapandığı zaman şu hizaya geliyor. Farlı arka stopların olduğu hizaya bu kapağı kapanıyor. Açıldığı zaman böyle gördüğünüz gibi güzel bir teras oluşuyor. Hemen içeriye girdiğimizde sağda bizi mutfak tezgahı karşılıyor. Üst dolapları, aşağı indiğimiz zaman cam kapaklı ocağımız, diğer uçta lavabomuz, evyemiz, altta bolca dolaplarımız mevcut tezgah altında. Hemen bu tarafa dönecek olursak bu tarafta da yine deri olarak tercih edilmiş. Şöyle biraz daha geniş açıdan çekeyim. Bir oturma alanı var. Hafif köşeli. Masa aşağıya indiğinde burası da anladığım kadarıyla yatağa dönüşüyor. Burada da gene yemek yenebilir masasıyla gayet güzel. Hemen bu tarafa döndüğümüz zaman burada buzdolabımız var. Üstünde gene dolap ve diğer taraflarda yanında da depolama alanları, boy dolapları var. Büyük boy bir buzdolabı tercih edilmiş.
Sola döndüğümüz zaman ise burada banyo bizi karşılıyor. Banyomuz burada. Lavabomuz, üstte dolabı, duş başlığı. Şuradan da tuvalet dışarıya doğru çıkıyor. Kullanılmadığı zaman içeride duruyor. İleri geri hareketli bir mekanizmaya sahip gördüğüm kadarıyla. Bu tarafa döndüğümüzde şöyle U şeklinde bir yatak bizi karşılıyor. Buraya gene parçaları konarak burası büyük bir yatağa dönüştürülüyor. İç orta parçaları bakın burada. Onlar konduğu zaman burası da büyük bir yatağa dönüşüyor. Oldukça geniş büyük bir yatak oluyor. Burada üstlerde gene dolaplarımız mevcut. Karşımızda büyük bir cam var. Aşağıdan yukarıya tavana doğru dönerek cam tavan şekline dönüşüyor. Gayet büyük bir çekme karavan. Gördüğünüz gibi bu tarafta da hemen arkasında terası var.